Merhabalar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Çantamda ne var, okul çantamda ne var videosu olacak. Normalde daha fazla çekmiştim ama tek belki bu yüklerini, o yüzden part part çekeceğim. Şöyle bir çantam var, 25 liraya almıştım. <clears throat> Ve bu çantamın içinde normalde birkaç tane falan ıvır zıvır neyse var, var, var. Bugün hani bir de perşembeydi ve bizim okulumuz için hani çok ideal bir gün diyebilirim. Hani fazla eşya götürmüyoruz ve ben hiç daha çantamı açmadım, hani attım. O yüzden özür dilerim. Hani <clears throat> normalde ben ruj falan götürebiliriz ama ben yine de bugün çok az götürdüm. Çantamda neler var iki falan da olacak. Her hafta çekmeye başladım. İlk baş şu ön göz var şurada. Burada şarjı azalıyor. O yüzden kapatayım. Şu ön göz var, görüyor musunuz bilemiyorum. Bir dakika. Şöyle şu göz, ön gözü. Şurada şöyle bir göz var. Neyse ben gözü açayım da. Şöyle bir ilaç kapat ki.